Bilmeye imkan mı vardır kudretin manasını? Bildiren sensin bize ya Rab günün ferdasını. İstemem dehrin serapa en güzel mevasını. Rahmedip tağyir kılma Rami'nin sevdasını. Her seher lebbeyk ile tevhidi tekrar eylerim. Sure-i Esrar-ı Aşkı böyle tezkar eylerim diyor. Birinci mısraya dönelim. Bilmeye imkan mı vardır kudretin manasını? Allah'ın kudretinin, gücünün nerelere yeteceğini hayal bile etmeye imkan var mı? Aciz değil miyiz? Allah'ın kudretinin çapını biz nereden bilelim? Sonsuz. Küllü şeyin kadir. O ihtişama karşı illallah denir. Senden başkası yoktur. Bildiren sensin bize ya Rab günün ferdasını. Bugünün yarına dönük olan kısmını ya da yarının ne olacağının tahminini sen bize bildiriyorsun. Senin bildirdiğin kadarını ancak biz bilebiliriz. Senin müsaade ettiğin kadar ilmimiz olur diyor. İstemem dehrin serapa en güzel mevasını. Bu dünyanın, bu fani hayatının en güzel pozisyonunu bile baştan sona reddediyorum. İstemem serapa. Dikkatin la ilahe, la ilahe.
Baştan ayağa.
Kalpte ne varsa sildi. Kalp sadece onu istiyor. Diyordu ya, sofilere sohbet gerek, zahitlere cennet gerek, mecnunlara leyli gerek, bana seni gerek, seni. İstemem dehrin serapa en güzel mevasını. Rahmedip tağyir kılma rahminin sevdasını. Burada telmih var. Yani bu senden başka bir şeyi istememek şeklindeki kalbimin tavrını bozdurma ya Rabbi. Kalbim hep sana dönük kalsın diyor. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bazen bizim nasıl dua edeceğimizi bize öğretir. Peygamberlerin dilinden. Peygamberler böyle dua ettiler. Siz de öyle edin. Mesela Hazreti Yusuf'un teveffeni muslimen ve elhikni bis salihin. Müslüman olarak beni öldür ve beni salihlere kat. Yusuf böyle dedi diyor. Niye bunu Allah bize anlatıyor? Siz de deyin. O peygamber, ona uyun. İşte Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin. Sen, senden başka ilah yok. Sen subhansın, ben zalimlerden oldum. Bunu okuyun. Bunun gibi daha pek çok var. Bazen de peygamberin ağzından çıkmasa da Allah müminlerin nasıl dua etmesi gerektiğini yine Kur'an'da ayetle bildirir. En cami dualar odur. Allah'ın sevdiği dualardır. Ee, tam lafzı aklıma gelmiyor. Ali İmran suresinde olsa gerek şöyle bir dua e, ihtiva eden ayet var. Derler ki diyor müminler, Ya Rabbi sen bize hidayet verdikten sonra kalbimizi artık çevirme. Kalbimizin hidayete erdikten sonra kalbimizin tekrar döneklik yapmasına fırsat verme Allah'ım.
Dinin üzere sabit kıl.
Evet, sabit.